Herkese merhaba arkadaşlar. Bölüm bölüm serisinin sekizinci ve dokuzuncu bölümündeyiz. Tekrardan iki gün atladık. Yani arka arkaya çekemedik. Bu iki günde neler yaşandı? Yani iki bölüm diyorum ama bu iki günde neler yaşandı? Size onları anlatmak istiyorum. Nasıl gidiyor süreç? Sizin nasıl gidecek? Aslında siz de bunları yaşayacaksınız. O yüzden size anlatmak istiyorum. Çok önem vermesek de bu ürünlere veya alırken çok önem vermesek de gördüğünüz gibi hayatımızın bir parçası oluyorlar ve bize para kazandırıyorlar. Bugün size bunların özetini geçeceğim. Zaten ekranda görüyorsunuzdur. Bir önceki bölümde anlattığım reklamlarını kapattık. Çok iyi satıyor. İşte R O I'si yüzde iki yüz olan ürünün dediğim gibi reklamlarını kapattık. iki gün geçti, reklamsız on adet sattı. Çünkü ürün artık ranklandı, ön sayfalara geldi falan filan oldu. Şunu söylemek istiyorum, on adet sattı. Diğer satmayan reklamlarını optimize ettiğimiz ürün ise üç adet sattı. Bizi nasıl tatmin etti bu üç adet? Aslında etmedi. En azından bir sıfıra sıfır elde var, sıfır gidiyoruz. Bir şekilde paramızı çıkartıyoruz diyebilirim. Ama bu iki günde üç ürünün satılması bizi tabii ki de mutlu etti. Çünkü bu ürün satıldıkça, biraz hareketlendikçe satışların artacağını düşünüyorum. Yani bizim görmediğimiz diğer anahtar kelimelerde de bu ürün ranklanacaktır. Ön sayfaya gelecektir. Biz sadece bir anahtar kelimeye odaklanmıyoruz. Satış geldikçe ürün biraz da ön sayfalara gelmeye başlayacaktır ve satışları hızlanacaktır. Ben buna eminim. En azından satmaya başladık gördüğünüz gibi. Diğer üründen on adet sattık. Size geçen sefer de söylediğim gibi eğer reklamlar açık olsaydı şu an çok daha fazla satmıştık ve ürünlerimiz tükenme noktasına gelecekti. Reklamsız gitsin, iyi gitsin, hiç sıkıntı yok. Günlük beş beş satıyor şu an en az. O yüzden çok iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Bu videoda size güzel bir özet geçmek istiyorum. İlk önce bunları anlatmak istedim. Bunları anlattıktan sonra dediğim gibi çok satan ve karlı olan ürünümüz zaten reklamsız, diğer ürünün reklamı var. İlk önce reklam panelini size göstermek istiyorum. Nasıl gidiyor biraz ondan bahsedelim. Manage Order'ı açar mısın Gizem? Şimdi size mükemmel bir özet geçmek istiyorum. Söylediğim gibi aslında bu iki günde satışlar olarak bunları yaşadık. İlk önce satışları göstermek istiyorum. Önce order kısmına gidelim. Gizem, order açar mısın? Gördüğünüz gibi satışlarımız bu şekilde. Yani toplam birinden üç, birinden on adet sattık bu iki günde ve ekranda da gördüğünüz gibi satışlarımız gelmeye devam edecektir. Sadece iki ürün ve toplam altı yüz doksan dolar harcamıştık. Güzel de bir kar elde edeceğiz umuyorum. Çünkü birinin R O I'si yüzde iki yüz, diğerinin R O I'si ise yüzde yüz yirmilerde şu an. O yüzden şimdi şöyle yapalım ve reklam kısmına gidelim. Şimdi biz bir ürünün reklamını kapattık. Sadece bir ürünün reklamıyla ilerliyoruz. Onu da gösterelim. Şimdi ne kadar satış yaptığımızı veya şeyini göstermek istemiyorum. Çünkü eğer üç satışımız geldi, üçü de reklamdan geldi. Organik satamadık. Ürünün fiyatını dediğim gibi göstermiyorduk. Toplam bu iki günde de otuz beş Avustralya doları para harcadık. Çok harcadık tekrardan. Ama satışlarımız aslında karımız ve reklamımız birbirini eşitledi. O yüzden ortada R O I M O I de kalmadı. Onu açık söyleyeyim. Çünkü reklam giderlerini koyduktan sonra bu üründen henüz kar edemedik. Şu an ne kardayız ne zarardayız. Diğer üründen ise kardayız. Bu üründen bugünden sonra kâra geçeceğimizi ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü ona göre güzel de bir optimize yaptık. Gelen sipariş kelimelerine baktık ve onlara göre ilerleyeceğiz. O yüzden sorun yok. Güzel ilerliyoruz. Hiç merak etmeyin. Bunu da göstermek istedim ve şimdi bugün size Seller Board göstermek istiyorum. Seller Board'a da geçelim. Sizin için Seller board'u da gösterelim. İki ürünün ortalaması R O I olarak gördüğünüz gibi yüzde yüz elli dokuz, marjımız ise yüzde otuz yedi. Yani şöyle söyleyebilirim, mükemmel değil. Keşke daha iyi ürünler bulsaydık diyorum aslında. Çin arbitrajında evet her ürün satıyor ama bu videoda size yüzde dört yüz, yüzde beş yüz R O I'ler gösterebilirdim. Ama Çin arbitrajında bütün ürünler satıyor mantığıyla gittiğim için ilk başta, şimdi de bizi zorlayan ürünlerde bu R O I'leri yakalamak beni mutlu etmedi açık konuşmak gerekirse, ama olsun, bir şekilde ilerliyoruz ve dediğim gibi hiç beğenmediğimiz piyasalara bile girsek R O I'miz bizi mutlu ediyor bir şekilde. R O I yüzde yüz elli dokuz güzel. Yani bazı insanlar bunu yakalayabilmek için her şeyi yapıyor ve yakalayamıyor. Onun da farkındayız. Sıkıntı yok. Çin arbitrajına devam. Çin arbitrajı süper gidiyor. Bir iki gün içinde bir iki video daha çekeriz. Umuyorum ki çekebilirim. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Bundan sonraki süreç tabii ki de satışlarımız hızlanacaktır. Ve ne kadar sürecek bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Bu videoda aslında size biraz podcast gibi anlatıyorum oldu. Başlarken amacım bu değildi ama sonra işte danışanımız Gizem'i mağdur etmemek için göstermeme kararı aldık ve gösteremiyoruz ürünü. Gösteremeyince de biraz podcast gibi size gün gün aktarıp biraz da olsa e-ticaretin kolay olduğunu ama size biraz zor öğrettiklerini göstermeye çalışmak istedik. Bu şekilde ilerliyoruz. Bundan sonraki süreçte de gün gün neler yapıyoruz, iki ürünümüz ne kadar gidiyor, ne kadar kar ettik, ne kadar zarar ettik, işte ne kadar hesabımızda para birikti. Onları da gösteririz. O yüzden sekizinci ve dokuzuncu videonun genel olarak özeti bu şekildeydi. onuncu bölümde görüşmek üzere.